Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün günlerden cumartesi, şu an saat kaç biliyor musunuz? Akşam e, oldu altı buçuk ve ben videoya yeni başlıyorum. Normalde videoyu bugün as- e, çekmeyecektim, e, çekecek bir şey yok diye. E, ama e, geri vazgeçtim, çekmeye karar verdim. Ama bugün dolar mı dolmaz mı videorum, e, videom bilmiyorum. E, o yüzden olanı çekeceğim, yetişmezse yarın devam ederim artık. Ee, şu an ne yapıyoruz? Biz dışarıdaydık alışverişte. Oradan sonra annemlerle buluşup e, dondurma yemeye gittik. Oradan da buraya geldik. Şimdi ben hemen yemek yapımına geçtim. Yemeklerimi yaptım. Hatta hazır sayılır. Ee, şöyle göstereyim size, bakın neler yaptım. Şöyle bakın, e, Thermomix'te hemen mercimek çorbası yaptım. Ee, nohutlu pirinç pilavı yaptım. Onu birazdan altını kapatacağım. Şurada da çorbamın sosunu hazırladım. Pul, pul biber, toz biber yani. Bir de nane şöyle e, yağda soteliyorum. Bu biraz şey olsun, sotelensin, kapatacağım altını. Burada da bakın arkadaşlar, şey yaptım. Fırına e, açılmış kemiksiz tavuk budu, bir de patates havuç attım. Sosladım, onları da koydum. Şöyle güzelce pişsin. Ondan sonra yemeğimizi yiyelim. Çorbamı şurada kapattım altını değil mi? Evet, tamam. Sosum da hazır sayılır. Şimdi birazdan annemin yanına gidiyorum size. Annemleri göstereyim. Şunun altını kapatayım bir hemen. Tamam. Bunu kenara alalım. Karpuz falan da keseceğim. Şunu da birazdan kapatacağım. Şöyle annemin yanına gidiyorum arkadaşlar. Annem pantolonlarımı dikmiş. Çok güzel olmuş. Bir tane daha pantolonum vardı. Anneme dedim, anne onu da hemen diker misin? Hemen oturdu annem, ona da başladı. Anneciğim kolay gelsin canım benim.
Teşekkür ederim.
<laughs> Ne kadar mutlu dikiş yapıyorsun anne. <laughs> Anne normalde benim yaptığı, benim pantolonlarım yaptığı pantolonlar olur da yanlış olursa diye getirmiş ama kadın zararlı çıktı, bir pantolon daha çıktı dikilecek.
O pantolon benim diktiğim pantolon değil mi?
Bu senin diktiğin pantolon değil, bu başka bir pantolon.
Bu ne diyor ya?
Sen benim üç tane pantolonumu diktin annem. Bir pantolon daha vardı evde, emin değildim uzun mu kısa mı. Siz de onaylayınca uzun olduğunu kestirmeye karar verdim şu an.
Ha.
Hey, aynen öyle. Burada da babam bir... Ne yapıyorsun baba, nasılsın?
İyi sağ ol sen.
Ben de iyiyim elhamdülillah.
İyi Allah iyilik versin.
<laughs> İyi çok şükür.
Görüşmeli nasılsınız, iyi misiniz?
Ne olsun işte, aynı bildiğiniz gibi. Çoluk çocuk uğraşıyorsun.
Uğraşın uğraşın.
İrem de içeride teyzesi yeğenleriyle oynuyor ama şu an bağıraraktan geliyorlar. Ne oldu İrem? Te- sinir etmişler teyzeyi. Hadi ben mutfağa gideyim, hazırlığımı yapayım. Hazır arkadaşlar şöyle. Bugün salata yapmadım, yoğurt, karpuz, soğan doğradım. Çorbamı ısıtmaya aldım. Şu karpuzun tadı çok güzel, orada deneyip aldık.
Bak ben de şuraya bak hele şuna.
Böyle bizimkiler de oradalar.
Çılgın ben çılgın.
Et istemedim ben.
İşte.
Ertesi günden herkese günaydın arkadaşlar. Şu an saat ona geliyor. Bugün güzel uyumuşuz. Dün de annemgilde güzel oturduk. Akşam hiç evi toparlamadım. Sabah kalkınca Yüksel'le ikimiz giriştik. Evi toparladık. Ben şimdi fırına geldim. Şöyle taze ekmek aldım. Kahvaltı hazırlığını yapacağız. Kahvaltı hazırlığını Yüksel başladı. Ben de ekmek almaya geldim. Bugün hava var ya müthiş. O kadar güzel ki dün buz gibiydi resmen. Bayağı üşüdük, yağmurluydu. Yani yağmur yağmadı da yağmur hava, havası vardı ve çok serindi. Bugün dünden hiçbir eser yok şimdi. Güllük gülistanlık. Ay yoruldum. Rollayı da aldım hızlı gidip geleyim diye. Şimdi şu an size çekim yaptığımdan süremiyorum. O yüzden şöyle yandan yürüyorum. Böyle arkadaşlar. Bugün kızların iki tane doğum günü var arkadaşlarının. Oralarda olacağız. Kızları git götür getir yapacağız. Artık o aralarda ne yaparız bilmiyorum. Tabii ki sizi de yanıma alırım. Böyle sizi bir bugünden selamlayayım dedim. Hadi ben şimdi kapatıyorum. Hemen rollamı da süreyim. Eve varayım. Şöyle taze ekmekler aldım arkadaşlar. Yüksel de kahvaltı hazırlığına başlamış. Melemen yapıyor kocam. Şu da dünden kalan bulaşıklarım. Makine daha boşalmadı, o yüzden yerleştiremedim. Şimdi kahvaltılarla birlikte yerleştiririm artık. Ben de burada bakın diğer yandan da makinemin temizliğini yapıyorum. Artık tadı değişmeye başlamıştı. Kireç temizliği yapıyorum. Ee, bu markayı kullanıyorum arkadaşlar. Şu gerçekten çok güzel temizliyor bence. Ee, bir tane daha değişik bir marka kullanmıştım ama bunun temizliğini vermiyor gibi geldi bana. Yani tadı böyle tam güzel temizlenmemiş gibi geldi. Artık ya da ben öyle hissettim. Bilmiyorum artık. Ama ben bundan çok memnunum. İki tane böyle iki tane şişesi var bunun içinde. Bir tanesini kullandım, bir tane kaldı. Şimdi şöyle bir kırk, e, yarım saat kırk dakika falan temizlemesi sürüyor. E, bunu yapayım o ara. Ben de bu yayın temizlensin. Ben de o arada kahvaltılıkları hazırlayayım masamızı. Hadi bakalım, bize kolay gelsin. Kahvaltımız hazır arkadaşlar. Bize afiyet olsun. Evden çıkış yapıldı arkadaşlar. Önce Esna'yı doğum gününe bırakıyoruz. Ondan sonra rollalarımızı aldık. Ben Esna rollasını Esna rollasını alacağım.
Ondan sonra ikinciye gidiyor.
Gölün o tarafa doğru dolanalım, gezelim dedik. Hava güzel.
Ondan sonra ikinciye giriyor Hafsa'dan beraber.
Vakit geçireceğiz. Ondan sonra Esna'dan sonra da tekrar bir doğum günü daha gidecekler. Bu da Hafsa'nın doğum günü. Evet, onu da Hafsa'nın doğum gününe bırakacağız.
Ben de gideceğim.
Evet, ikisi davetli.
Çünkü beni de lanet.
Evet, o da oyun parkında. Oyun parkında, aynen.
İstediğimiz yere hiç annen götürmüyor ve baba.
Hı.
Böyle. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Hava da güzel bugün. Şöyle değerlendirelim, dolanalım dedik. Biraz hava alalım. Dün soğuktu. Etrafımda niye kırk dönüyorsun? O kadar mı seviyorsun? <laughs>
O hızlı ya, daha önde olmasını bize geliyor sonra.
Ay güzel. Evet.
Yani çok kaybolmasın.
Ama ben onu süreceğim ondan sonra. Sen Esra'nkini sür. O elektrikli, ben yorulmak istemiyorum. Hadi arkadaşlar, sonra yine bir güncelleme yaparız. Kızları diğer doğum gününe bıraktık arkadaşlar. Şimdi bu e, G V Park bizim hep alışveriş yaptığımız yere geldik. Bakın burası her hafta sonu Flohmarkt oluyor. Şu an e, akşam olmak üzere toparlıyorlar, bitti zaten. E, şu an toparlıyorlar. Aslında biz de bir yapsak yükseli çok güzel olur. Benim de çok satılacak eşyalarım çıkar yani. Böyle. E, onu göstermek istedim. Bir de ben kızlar da yokken solaryuma geldim. Bir solaryuma gireceğim. Kaç haftadır gelememiştim. Onu da bir halledeyim, aradan çıkarayım. Ondan sonra devam ne yapacağız bilmiyorum. Hadi ben bir gireyim hemen. Kızarayım, çıkayım. Baktık ki yapacak bir şey yok arkadaşlar.
İyi?
Kızları alana kadar annemlere geldik.
He, aynen.
Onlar da kahve içiyorlarmış. Biz de eşlik edelim dedik. Kahve içeceğiz annemlerle. Kızlar da yok, şöyle sakin sessiz oturalım.
Çocuklar varken ne yapıyordu? Gözlerini yiyecek.
He, onu istiyorum, bunu istiyorum. Hafsa başlarda acıktım.
Yani ortada oynuyorlar.
He, oynuyorlardı. Gel anne. Kızları aldık. Artık eve doğru geçiyoruz. Ter su içinde kalmışlar. Eve gidip hemen duş almaları lazım. Ee, yemek yapacağız.
Nine.
Bakalım. Kızlar yemeklerini yemişler. Biz Yüksel yemek yiyeceğiz. Annem de biz de kalın yemeği yiyelim dediler ama biz istemedik. Daha doğrusu ben <laughs> istemedim. Çünkü bugün pazar, banyoları falan var. Erken yatacaklar. O yüzden stres olmasın. Eve gittiğim rahatça halledeyim işlerimi. Ben de kızar, yüzüm yanıyor aslında ama sanki kızarma. Kızardım mı? Kızarmış mıyım?
Çıkınca kızarıktı.
Çıkınca kızarıkmışım. Şimdi geçmiş biraz. Biraz renk oturur zaten yarına kadar. Böyle eve gidelim. Hemen bir bakayım, dünden kalan butlar vardı. Onlardan çıkarayım iki tane. Ee, bir sote yaparız. Ekmek bandırma öyle yeriz. Pilav falan belki yaparım yanına. Olmadı sadece sote yaparız, onu yeriz. Hadi biz eve gidelim hemen. Ben kızları banyoya sokayım. Yüksel de yemeği yapsın. Bugün de Yüksel'den olsun yemeklerimiz. Ben kızların banyosunu yaptırdım. Yüksel de yemeğimizi hazırlıyor arkadaşlar. Dur bir göstereyim kız, aç. Şöyle tavuk sote. Ben de yanında şöyle ekmek kızartıyorum. Şöyle ekmeklerden kızarttım hazırlardan. Şunlar da sabahtan kalanlar. Bir iki tane daha kızartacağım. Bugün de böyle ekmek batıraraktan sote yiyelim. Mis gibi.
Kızlar kaç gündür Dubai şokoladesi istiyor arkadaşlar. Şu yemek bitti. O az dinlenene kadar ben hemen şu alt tabanını yapayım. E, dondurucuya atayım. Ondan sonra şey içine hazırlayacağım. E, şunu yapayım. Dondurucuya atacağım şimdi. Hemen sosunu eriteyim. Şey çikolatasını eriteyim. E, hazır künefe kullanacağım. Hazır kavrulmuş künefe. Bu çok güzel oluyor. Hemen pratik yani, fazla şey yapmama, kavurmama gerek kalmıyor. Hemen bunu yapayım, atayım.
Kadayıf o. Hazır künefe değil.
Ama ne künefesi kadayıf. <laughs> Ocağımın haline bakmayın arkadaşlar. Biraz şey batmış olabilir. Bat olmamış yani. Olmuş resmen, bildiğiniz batmış. Şöyle kocamın ellerinden. Mis gibi. Tamam. Hadi hemen ben şunu yapayım tabanını. Dondurucuya atayım. O donsun biz yemeğimizi yiyene kadar. Yemeklerimizi yedik arkadaşlar. Şimdi hemen şu Dubai çikolatasını yapmaya geçtim. Alt tabanı bakın dondu. Ee, burada da künefe, aman kadayıf, ee, bir de şey kreması, hmm, Antep fıstığı kremasını karıştırdık güzelce. Normalde tahin de koyuyorum ama bu sefer koymadım. Biraz e, mikrodalgada karıştırdım, yumuşadı. Şimdi böyle güzelce e, ikisini beraber birleştirdim. Burada da şimdi üst çikolatasını eritiyoruz. Bu da güzelce erisin. Ondan sonra tekrar üst üste ekleyip dondurucuya kaldıracağım. Ondan sonra bitiyor. Ondan sonra bittikten sonra çocuklar yatırınca da mutfağımı toparlayacağım. Mutfak leş oldu. Hemen şunu yapalım. Geç bir Hafsa bakayım. Şimdi bunu paylaştırayım güzelce. Ondan sonra üzerine ekleyeyim. Dayanamadılar. Uykuları da geldi iyice. Aç bakalım Hafsa. Bu Hafsa'nınki.
Açayım.
Yavaş çek. Kırılmasın.
Hmm. Evet,
Aç aç aç. Şu çikolatayı sadece kızlar için yapıyoruz arkadaşlar. Bir kere bir trend oldu. Bir deneyelim dedik. Ondan beri bizim evde denedik ve hala da yapıyoruz.
Denedik ya her gün. Evet. Çünkü canımızı.
Çıkar hadi. Çevir. Hmm. Ortadan kes bir de. Kopar. Elini de yaladı. Kır. Hmm, göster. Lekka. Güzel mi? <laughs> Hadi git ye. Şimdi ablanda sıra. Yürü.
Nasıl?
Gel. Hadi bakalım Eslina. Hmm.
Ben yapacağım.
Hmm.
Nasıl güzel olmuş değil mi? Kır ortadan. Kocaman bir çikolata. Hmm, nasıl güzel kırıldı. Isır bir de tadına bak.
Böyle resim de olur.
Hmm, bakalım. Çekelim. Hadi. Isır.
Ellerime pislendi hemen.
Hemen eriyor. <laughs> Güzel mi? Afiyet olsun. Hadi kapanış yapalım Esra. Kapatıyoruz da. Ne diyordum ben?
Hı, ne?
Umarım Allah'a emanet olun.
Allah'ın emanet olun. Olun.
Umarım kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Bir videoda da görüşürüz. Bay bay.
<laughs> Allah'a emanet olun arkadaşlar. Yarın tekrar görüşmek üzere inşallah. Afiyet olsun.